Ne Değildir programından herkese selamlar. Bu yayında da tabii ki neyi konuşacağız? Hedge. Yani hedge Türkçe'ye baktığımızda portföyünüzü riske karşı korumak. Hedgelemek, hedge yapmak. Genelde e, traderlar bu şekilde konuşur. İşte bunun şimdi detaylarıyla ilgili bir şeyleri konuşacağız. Ama ben hemen sorumu soracağım. Kime soracağım? Tabii ki Bora'ya soracağım. Hoş geldin Bora. Evet, hemen sorumu sormak istiyorum. Yüksek getirili portföyümü ben oluşturdum. Bunu bir önceki programlarla e, baktığımızda optimizasyonunu da öğrendim. Onu da yaptım. Fakat biliyorsun ki küresel piyasalara baktığımızda çok fazla küresel jeopolitik krizle karşı karşıya geliyoruz ve Türkiye gibi bir yerde çok fazla piyasalar etkilenme gösteriyor. İşte ben o zaman ne yapacağım bunu merak ediyorum. Çünkü pozisyonun aslında getiri getirmesi gerekirken yüksek anlamda bana belki ama şu an o getiriyi göremiyorum ve panikledim.
Makro.
Ne yapmam lazım?
Tabii portföy oluşturduktan sonra dikkat etmemiz gereken risk çeşitleri sadece getirinin kötü olmasıyla alakalı değil. Başka risk çeşitleri de var. Bunlar likidite riski olabilir. Mesela alıcı satıcı bulmayabilirsiniz. Buna karşılık likit hisselerde alım satım yapmayı tercih etmeniz gerekiyor. Kur riski olabilir. Bu da makro gelişmelere bağlı olarak.
Hı hı.
Eğer portföyünüzde kur riski taşıyan hisseler varsa buna karşılık pozisyon açabilmeniz gerekiyor. Veya işte faiz riski olabilir. Faizlerin yükselmesine karşı duyarlı hisse senetleriniz varsa buna karşı dengeleyici pozisyon almanız gerekiyor. Ama bizim asıl odaklanmamız gereken şey piyasa riski. Yani dünyada sürekli risk yükseldiği için savaş mesela son bir senedir tamamen savaş üzerine kurulu makro gelişmeler oluyor.
Hı hı.
Rusya-Ukrayna savaşı, İran, İsrail savaşı, Suriye İç savaşı.
Doğru.
Sürekli savaş riski olan bir bölgede yaşıyoruz. Tüm savaşlar bizim coğrafyamızda.
Hı hı.
Bunları dengelememiz gerekiyor. Piyasamız sürekli buna duyarlı olarak düşüyor.
Hı hı.
Çok iyi performans sergileyen hisselerimiz son iki senedir, üç senedir sırf piyasa riski yüzünden kötü performans sergiliyor.
Hı hı.
Dünyada benzer hisselere karşı çok kötü performans sergiliyor. Geçen bölümde örnek gösterdiğim gibi Türk Hava Yolları. İşte mesela Türk Hava Yolları aldıktan sonra makro risklerle piyasamız düştü ve Türk Hava Yolları yine aldığımız seviyelerin çok çok altına geriledi. Bu da bizim için fırsat maliyeti yarattı.
Hı hı.
Eğer faize yatırsaydık daha yüksek getiri elde edebilirdik. Bundan korunmak için hedge yapmamız gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Vadeli işlemler piyasasında işlem yapmamız gerekiyor. Short pozisyon açarak. Short dediğimiz nedir? Ödünç almaktır.
Hı hı.
Ödünç alarak endeks kontratını ödünç alıp portföyümüzü dengeleyebiliyoruz. Vadeli işlemler ve opsiyon piyasası tamamen bu amaçla kurulmuştur. Eğer elimizde bir portföy veya bir ticaret yapıyorsak yaptığımız ticaretin kur riski varsa bunu hedge edebiliriz. Döviz riski varsa bunu hedge edebiliriz. Portföyümüzün belirli bir sektörel veya piyasa riski varsa bunları hedge edebiliriz.
Hı hı.
E, V I O P piyasasında short pozisyon açarak bunları hedge edebiliyoruz. Piyasa riskini nasıl hedge edebileceğimize devam edersem şu şekilde hedge edebiliriz. Portföyümüzün belirli bir parasal karşılığı var ve vadeli işlemler piyasasının bu parasal karşılığa denk gelen bir kaldıraç oranı var.
Hı hı. Hı hı.
Eğer portföyümüzün endekse karşı duyarlılığını ölçersek, yani beta olarak hesaplanıyor bu.
Hı hı.
Beta endekse karşı duyarlılık olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Endekse karşı duyarlılığını ölçersek betayı sıfırlayabiliriz. Yani portföyümüzü endekse duyarsız hale getirebiliriz. Endekse duyarsız olması da piyasa riskini sıfırlayabilir. Ama sürekli olarak sıfırlayamayız. Çünkü piyasa riski ve portföyümüzün endekse karşı duyarlılığı sürekli değişen bir şeydir. Bu hesaplamayı şu şekilde yapıyoruz. Portföy değerimiz T L karşılığı çarpı beta oranı bölü işte endeks fiyatı çarpı kaldıraç oranı.
Hı hı. Hı hı.
Bu bize kaç tutarlık, kaç kontratlık short açacağımızı verir endeks kontratında.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizim portföyümüzü beta sıfır haline getirir. Beta sıfır endekse duyarsız demektir. Beta bir endeksle eşit gidiyor demektir. Beta eksi bir endekse karşı ters getiri sağlıyor demektir.
Hı hı.
Yani endeks yükselirken o düşüyor. Endeks düşerken o yükseliyor.
Hı hı.
Beta bir de endekse aynı yönde hareket ediyor demek.
Hı hı.
Portföyümüzü endekse karşı duyarsız hale getirdiğimiz zaman Türkiye gibi son iki senede oluşan, yani hem endeksimiz zayıf ilerledi hem son senede endeksimiz makro risklerle kötü performans sergiledi. Son iki senemizi kurtarırdı mesela. Şu an mutlak getiri fonları da bu şekilde yönetilir zaten. Son iki senemizi endeks kontratı shortlayarak kurtarabilirdik portföyümüzü. Hem faiz riskini de göz ardı etmiş olurduk. Belki faizden daha yüksek getiri elde edebilirdik. Fakat shortlarken şöyle bir şeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Yine tüm pencereye bakmak yerine kayan pencerelerle, yani hareketli ortalama olarak bakmamız gerekiyor beta'ya.
Hı hı.
Veya daha ileri tekniklerde beta'yı tahmin edebiliyorsunuz. Kalman filtresi diye bir filtreyle tahmin edilebilir veya daha farklı yöntemlerle beta'yı tahmin edebiliyorsunuz. Beta'yı tahminleyip sürekli portföyümüzü beta oranına göre, endekse duyarlılığına göre güncel short tutarını belirleyip shortlayabiliyoruz. Yani portföyümüzün betası sıfır yaparak endekse duyarsız hale getirebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Bora detaylar için. Çünkü bu noktada da yatırımcılara yine tekrar söylemek istiyorum. Aslında güzel nüanslar her yerde bulup duyamayacağı şeyleri anlatıyoruz. Bunlar da bizim için çok değerli. Evet, bu programı da izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Aslında Colendi Menkul'ün bu seriyle ilgili son yayınını yapmış oldum. Umarım başka serileri de yeni bir şekilde, yeni bir hevesle takip edersiniz. Ama öncelikli olarak Colendi Menkul'e abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.